Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi Aşkı kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomu da beğenirsiniz ve takip atırsınız. Öyleyse geçelim videomuza. Sevimli oyuncular İbrahim Çelikkol ve Birce Akalay'dan sizler için yeni aşk fotoları geliyor. Bu ikilinin başrolünde üstlendiği Siyah Beyaz Aşkı dizisinden ve ikilinin aşk hayatından haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izlemenizde kalın. Şimdilik benden bu kadar. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, takipte kalın, takipten çıkmayın.